Kuruluk cildin su tutamamasıyla başlar. Yani cilt su tutamadığı için kuruluk başlar. Kremler cildin su kaybını yavaşlatmaya çalışır. Ancak kremler geçici çözüm sunarlar. Yani su kaybını evet yavaşlatmaya çalışırlar ancak geçici çözüm sunarlar. Kurulukta yani ciltteki su kaybı azaldığı zaman işte kızarıklık, kaşıntı, ciltte gerginlik ve kırışıklıklar başlıyor. O yüzden cildi içeriden nemlendirdiğimiz zaman cildin su tutma kapasitesi artıyor. Deri altında su sabitleniyor. Böylece daha parlak, daha pürüzsüz ve daha nemli cilde sahip oluyoruz. O yüzden elbette ki nemlendirici olarak buradan istediğiniz markalardan bol miktarda nem ihtiva eden nem serileri, hyaluronik asit içeren nem serumları elbette kullanabiliriz. Fakat onunla beraber içeriden cilt, deri altındaki suyu sabitlemek için nem tableti tavsiye ederim. Bu hem cilt kuruluğu, hem saç kuruluğu, hem dizdeki eklemlerdeki kuruluğa kadar faydası olur. Unutmayalım ki kuruluk cildin su tutmasıyla, yani su tutamamasıyla başlar. Kremlerde su kaybını azaltmaya çalışır ama geçici çözümler sunar. Ağızdan tablette desteklemenizi tavsiye ederim. Özellikle cilt kuruluğu olanlar için. Herkese sağlıklı günler diliyorum.